Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Klan vs atıyoruz. Yanımda Ertuğrul'la Doğuş var. Ve Ghost Team'le atıyoruz.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam. 300 beyler bakın. Temiz bir vs olsun falan.
Evet, pro başlıyor şimdi. 300'lü kardeş.
Helal lan. Nerede?
Ben birini aldım ama diğeri 300'lü.
Ölürsünüz oğlum, her türlü ölürsünüz. Nereden 300 yoktu? Git git manyak, sen önden git. Sen önden git canım ben.
Ya.
Bu be.
7 canım vardı benim.
Kardeş.
7 canım vardı. Bir tane body'ye gittim. Öldüm.
Çıkar gelme.
Ya unutmuşum. Kendisi dedi tamam 300'sün.
Dur dur bekleyin lan, bekleyin hadi hadi.
Bak kendisi dedi tamam 300'sün. Sonra unutmuşum.
Yardım bekliyoruz.
Bunlar kaşınıyor. Harbi kaşınıyorlar.
Lan lan.
Ya 20 canı var 300'lü, alırsın.
Gel burada.
Onu da al hadi. Bunu bas kalmayın, bas bas bas. Bunu bas kalırsanız şöyle 2-0 ben. Bas kalmayın. Bir kişi falan kalmadı. İşte
Ne lan? Ben anlamadım olayı.
Allah çarı.
<laughs>
Aa diyor, kartal çarı vereceğim ben.
Tam da bana mı?
Bu adama dikkat edin ha.
Teyzenlere de bir tane.
Aa, sürün sürün sürün. Gitmeyin, basmayın. Arkada kalın.
Ah be.
Allah.
FP tek kaldım FP.
Tabanca mı geliyor lan?
Al sana helal olsun.
Harbiden ha o 3 var ya. 3 takmasaydı ölmüştü o.
Nerede lan?
Gel helal. Dur. Orada gel. Tünelden geliyor herhalde. Ne geçti herhalde.
Yok oğlum. Tünel boş, tünel boş.
Herhalde.
Lan oğlum 17 canım. Oğlum 3 can lan.
Oha, o da mı 300?
Aynen oğlum. Vallahi kardeşim ben elimden geleni yaptım. Hatta siz de F5'ten izlediyseniz görürsünüz. 30 canlı.
TL atsanıza, TL at. Kanka TL atsana.
Hı?
Ertuğrul.
Ne?
TL at.
Basmayın. Basarsanız ölürsünüz.
Benim.
Çek ben kule altındayım. Hadi yeneceğiz bunları hadi.
Bir tane kafa yedi.
Araya girdik, araya girdik. Gitti biri. Tünele bak. Geldi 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 geldi. Sana gel bak, 250'si var.
Ne oluyor lan?
Ya abi Allah.
Oha. Lan adam sıkmadı bile.
Hadi alırsın. Helal.
Geldi arkanda.
Aa neyse. 2-2. Yaptığınız ayıp değil ya. Sormayın. Alacağız bunu.
Beyler ne anlıyoruz? Adamlıkları bu kadar.
Adam gibi böyle kafasına nişan alın beyler. Gövdesine alın gittiği yere. Gerekirse dürbününü açın öylesine. Basma basma. Basmayın adamlar size.
Gel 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 TL.
Ananı kafa yedim.
Tüneller tünel. Basmayın basmayın. Basmayın diyorum, basıyorsunuz ya. Hadi söz dinleyin ya valla.
Ben basmadım.
Resetme.
Gel reset
Lan. Lan.
Lan oğlum senin 300'ünü var ya senin o 300'ünü.
Ah be ya. Aklıma yazdı.
Bas kal bas kal. Bas kal. Bas kal gitme. Base kal.
Tünel bende beyler, tünel bende.
Ha.
Tünel gitsin. Alırız. Base kalınca. Atmaya başladılar bekle.
Tabii ben tünel prosu olduğum için
Tamam tamam.
Geçenleri söyle.
Haydi. Söyleyeceğim ben girdiklerini. Gir tünele gir sen. Gösterme kendini bak, tünele gir.
Geliyorlar.
Dur dur, sen kendini gösterme.
Karşıya geçenleri söyle.
Tamam tamam dur. Canı az kaldı.
Geçti mi?
Geçmedi dur. Canı pert oldu. Geçti bak, biri geçti bak, biri geçti.
Yok.
Geçmemiş lan. Geçmediler. Geçiyor bak. Lan aldım bile bak. Dal dal dal. Restiyor restiyor. Reste beni, res gel res gel.
100 100 100 can.
Tamam hiç sıkıntı değil.
100 can 100 100.
İşte bu kadar. Ne oldu lan? 300'leri yok beyler, tamam 300'leri yok. Dal alırız. Dağılırsak alırız. Tamam base kal, tamam aynı kalsın. Aynı taktik yine basalım. Lan red attım yanlışlıkla.
Aynı mı?
Aynı aynı. Bak tünele bak kanki yapma şunu ya.
Ya abi atmayın işte.
Videodayız. Gir gir. Bak gir tünele bekle. Yine ben söyleyeceğim sana.
Söyleyin ha.
Tamam tamam. Manyetik. Direkt kafasına adamın nişanı.
Geliyorlar mı?
Dur söyleyeceğiz. Biri bomba attı. Bombadan kaç. Tarıyorlar şu anda. Bak geçti geçti geçti.
Yok gelmedi.
Geri kaçtı geri kaçtı.
Basayım mı?
Dur basma basma dur.
Arkada.
Gitti biri.
Ya.
Gelme bak bana gelme. TK'ya gel be.
<laughs> TK.
Oh shit. Shit.
Kanka.
Yo coşturuyor.
Basayım mantık.
Bas bas bekleme bas.
Coştu diyor. Siz mi alsınız?
Bu sefer arkalayacağım Berkan. Basma basma.
5 yaparsak işimiz rahat. Bas bas basma yok. Beklersek anlarlar. Basarsak çabuk alır.
Oturdu oturdu.
Gitti biri. Ben delikteyim.
Lan bu 45'i var bak, 45'i alırsın. İşte bu be, böyle devam edin be. Aslanlarım benim. Aslanlarım.
Videodasın değil mi?
Videodayım kanki, videodayım.
Tamam. Bunu akşam at.
Rahat ama bak bu efsane. Sana.
Hatta bugün at.
Bugün atacağım zaten kanka, yarın <laughs> Adana'da değilim. Beyler yarın sabah yaylaya gidiyoruz bayram için.
Akşama videodayım.
Kaç gibi geleceğim?
Bayram birinci günü öğlen gelirim herhalde, bilmiyorum. Bas bir night. Oo tünele girdi bak, tünele girdi. Helal. Devam bas bas bas.
Canım ölüyor.
Gitti.
Ben resmen Ha?
Restle sen onu. Sen onu restle. Nerede bu? Ceset koruyun, ceset koruyun, ceset. Lan fare de, fare de. Fare de, fare de. Çıktı fare de. Bizim tünele girdi. Bizim tünele girdi.
Koş koş.
Ay tamam, bizim beyze, bizim beyze. İki canı var. İki canı var lan, alırsın. Helal. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. İkinci partta görüşürüz.
Gidiyor.
Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün Mouse Neon'la oynuyoruz şu anda. 300 dedik. Alırız inşallah.
Alana kaçsa
Sağ olsun.
Lan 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 lan.
yok kaçmıyor ya.
Lan.
Ben kaçtım ya.
Yürü git gençler.
Ah be.
Hop böyle kazanırız.
İşte bu.
Oğlum ben olmasam var ya. Ben olmasam.
Bugün Blood Water şey attı biliyor musun? Haykırma.
Görmedim vallahi.
Gördüm.
Aynen bu şekilde. Lan 105'i var.
Kaçıyor.
105'i var.
Hangisine vurayım abi ya?
Tamam, sıkıntı yok. Basacaklar bunlar. 3 dakikalar kalmış. Şimdi süreleri bitiyormuş var ya. Düşünsene tek kişi.
Dakikası kalmış.
Şu internet kafede bağlanan var ya, 3 dakikası kalmış.
Net kafedeler değil mi lan?
Saklanak mı lan? Saklanak mı?
Ne için 3 dakika var?
Basa kal, basa kal, basa kal. Basa kal.
Para benim yerim PP.
Zaman geçir. Biriniz tünele girin.
Ya.
Gir tünele.
Canım
Tamam gir kal. Tamam. Girdi bir o. İki gidiyor. Lan oğlum. Reste reste reste. Reste reste.
Ben burada.
Ah be abi. Hele geldi bir tanesi daha. 200'ü var.
Restliyor o ya. Bana reste gel.
Öldün öldün.
Bana reste gel. Bana reste gel. Boş ver. Reste gel reste. Ya söz dinle söz ya. Şu anda beni restleseydin orada alırdık ha.
Reslerdi bir daha vururduk lan.
Azıcık söz dinliyorum vallahi ya.
Ben söyleyeyim.
Gel de basalım.
Ya basek alalım abi.
Gir tünele, gösterme kendini. Gösterme kendini.
Tamam.
Ben de göstermem. Çıktı an kafasına nişan al vur. Alırız alırız. Alırız onu alırız.
Sen aldı mı?
Bir tanesi ufak kutunun arkasında lan resleyecek.
Girecekler bak. Girdi bak girdi. Ay.
Beyler basede olmaz bunlarla.
Bas bas direkt bas. Bas. Hadi direkt bas. Bas bas bekleme bas. Bas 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 bekleme.
Gelecek bekle.
Teşekkür.
Abi ya bunlar direkt beni ya.
Ne bitti ya?
Lan arkanda da var Pepe.
Biliyorum. Ya oğlum.
Ha bunlar izleyebiliyor he. Adam çıktı yok.
Hadi ilk el gibi oynayalım. İlk el gibi oynayalım.
Adamlar izliyor.
Beyler ilk el gibi oynayalım. Birinci el gibi. Maviye geçtim. Tünele girdi, tünele girdi. İkisi de tünele girdi, ikisi de tünele girdi. Çok güzel. Zıplayarak. Dışarıda o, dışarıda. Bas, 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 bas. Nerede?
Lan be. Bizim basaya doğru gitti.
Resliyor, resliyor.
Lan geldi o da resliyor. Lan o da resliyor.
Nerede resliyor?
35 var. Arkamızdan gelecek. Diğeri de bekleyecek.
Lan lan. Aldım aldım.
Ah be abi ya. Kaç defa resetlediler. Bir adamı vuramadım.
Besleme hakkı kalmadı.
Neresiydi?
Gel bakayım.
Besleme hakkı kalmadı. Benim de kalmadı. Lan bu da gel gel. İşte bu kadar.
E bu abi ya, tamam. Yalnız ben kaça kaç gidiyordum? Kral oldum.
%7 oldu.
5 gidiyordum. Şu elde kral.
Evet yine aynı. Bas. Direkt bas. Hani lan bunların şakası. Aha. Aha. Tamam beyler el bizde. Za alırız.
Ağlamayacağım.
Bıçakla gitmeyin yeter.
Ağlamayacağım.
Elinizde bıçak olmadı.
Alırız oğlum ya. 3 kişi.
Ağlamayacağız.
Bahsede tünelden bomba sallıyor.
Adam bizi bize terk etti.
Biliyorum tabii. Olmaz olur.
Tünelde tünelde.
Hop bu kadar.
<laughs> Yeah.
El bizde oğlum. <laughs> İşte beyler bizim farkımız. Adamlar bizi görünce kaçtı.
<laughs> Ya da 50 kuruşları yoktu.
<laughs> Gitti internet kafede oynuyor.
Satamadılar.
Şunu asla unutmayın.
Bak.
İnternet kafede Wolfteam oynamayın.
Hediye vereyim mi? Al.
Ya bizden korkup kaçtılar ya da 50 kuruşları yoktu.
Süreyle oyun oynamayın gençler. Süreyle oyun oynamayın. Süresi aştırır. Yetmezse sorunu öderiz biz. Oğlum alırsınız lan.
Tünelden kaçtı. Hop mükemmel.
<laughs>
Kule değil ha. Kız kuleden atladı, ben de peşinden atladım.
Video boşa geçiyor lan valla. Video boşa geçiyor ha.
Olsun oğlum, kazanacağız sonuçta.
Aynen aynen aynen. Şimdi teker teker gelin beyler.
Atarsın oğlum, ne olacak? Tamam ben tektim.
Aynen ha. Aynen aynen teker teker gidiyor. Önden ben basıyorum dur. Şimdi adamı haksızlık olur. Dur çık çık çık. Yok çık. Çık önden ben yardırım. Siz gözükmeyin bile.
Vurma vurma atma.
Aldım. Yardırmayın siz ya, siz karışmayın işimize.
Tünelden.
Karışmayın. Karışmayın gidin.
Lan Melody gel. Yan maçı.
İşte bu kadar.
Lan vurmadık zaten.
Ya boş ver ne dersin? Bıçakla gidelim mi?
Bak bak.
Yok yok.
Oğlum ben iki kere
Dur ben gideyim mi beyler? Ne olur.
Gel gel.
bıçaklandım ya.
Basile kalın beyler valla basile kalın.
İlk ben gideyim ne olur.
Basile kal, basile kal. Manyak bak basile kal.
Abi ilk ben.
O fare de. Dalın lan dalın, boş verin adamı, 330 var. Resle beni, beni resle, beni resle. Gel beni resle, beni resle. Dalın, boş verin adamı, dal dal dal. Tünele gidiyor, tünele gidiyor. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay.